Merhabalar, Kolay İK Kullanıcı Memnuniyeti ekibinden Deniz ben. Bu videoda nasıl fazla mesai raporu oluşturabiliriz birlikte göreceğiz. Bunun için soldaki raporlar alanına tıklayalım. Ardından kendin oluştur alanına tıklayalım. Alanları seçim menüsü altında istediğiniz bilgilere tik koyarak raporda yer almasını sağlayabilirsiniz. Genel bilgilerden isim, soyisim seçelim. Daha sonra aşağıda fazla mesaiye tik koyarak raporumuzu oluşturalım. İndir seçimi yaptığınızda Excel dosyası olarak raporu alabilirsiniz. Fazla mesaiyi görebileceğiniz diğer bir alan, uygulamalar sayfasında yer alan fazla mesai modülü. Buraya tıklayarak da çalışanların fazla mesai bilgisini görebilirsiniz. Fakat raporlama yapabilmek için kendin oluştur alanını kullanmanız gerekiyor. Bu model için de ayarlara tıklayarak çalışanların kendi fazla mesai kayıtlarını görüntüleyip görüntülemeyeceğini seçebilirsiniz. Bu şekilde.